Eğer sana bir şey olursa, eğer...
Memoli.
Sakin ol, iyi misin? İyi misin?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Yılan, yılan nerede?
Bırak şimdi yılanı, bak her taraf kan oldu bak.
Ah! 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 Ah!
Ucuz kurtuldun, sadece omzuna değdi, tamam.
Ah! Ah!
Tamam. Allah kahretsin. Yetiş! Yetişin! Koşun koşun! Acil hazırlayın çabuk!
Bandaj.
Memoli.
Efendim Zeyno.
Memoli. Ne oldu bana?
Ne olacak? Kurşun omzunu sıyırdı sadece. Sen hiç ders almayacak mısın Zeyno?
Artık dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Çok denedim. Unutmaya çalıştım. Kendimi aldattım. Sizi de aldattım. O gün silahı dayayınca yılanın alnına her şey bitti zannettim. Hiçbir şey bitmemiş Memoli. İçimdeki ateş sönmemiş. Bilemezsin.
Bilirim Zeyno, bilirim.
Ağrılar için Voltaren verilecek.
O ateşi ben çok iyi bilirim.
Tamam.
Ben sana geldiğinden beri niye yardım ediyorum zannediyorsun? Sırf Bahri dedenin hatırına mı? Ya da sana acıdığım için filan mı?
Lütfen, lütfen hastayı yormayın. Zaten çok kan kaybetti.
Bir dakika, bir şey konuşuyoruz. Sen olsan ne yapardın ha? Oğlunun katillerinin yerini bilsen bir saniye durur muydun? Durur muydun ha?
Oğlumu ben öldürdüm. Canı ben öldürdüm köylü kızı.
Pardon, bir saniye.
Bir dakika. Bir dakika dedim.
Tansiyonu takip etmeliyiz.
O benim yüzümden öldü. Ve aynaya her baktığımda oğlumun katilini görüyorum. Her gün o tetiği alnıma dayayıp çekmemek için binlerce yalan uyduruyorum kendime. Ne yalanlar bilemezsin. Her gün aynaya baktığım zaman katilini görüyorum oğlumun. Ve o yüz her gün aynada biraz daha siliniyor. Eğer sen haklı olsaydın ben çoktan kendimi öldürmüş olmalıydım.
Hep sen bana yardım ediyorsun. Her düştüğümde beni sen tutuyorsun. Keşke bir kez olsun ben sana yardım edebileydim. Keşke.
İnan bana ediyorsun köylü kızı.
Müsaade edin lütfen. Hastayı müşahedeye alacağız.
İnan bana.
Kim dedi oğlum sana ateş et diye? Kim dedi lan? Kim dedi?
Aman ben ateş etmesem kız seni vuracaktı.
Ya Erkan, koskoca şehirde bu Zeyno seni nasıl buldu ya?
Ne bileyim oğlum. Gazetelerde filan okudu herhalde. Tam da zamanını buldu yani. Bir de Zeyno çıktı başımıza o kadar bela varken.
O kıza şimdi bir şey olduysa polisler daha beter üşüşecekler başımıza. Hep bunun yüzünden, hep!
Ya dur ya, kaza yaptıracaksın.
Kızma ağam, sen taktın belime silahı. Seni korumak için sıktım. Ben sıkmasam kız seni vuracaktı.
İbo doğru söylüyor Erkan. Sen içerideyken İbo'nun çok yardım dokundu bana. İş buldu, sakladı beni.
İş mi?
He ya, İnşaatta çalıştım birkaç gün. Bu kamyonu da oradan çaldık. Nasıl ağam, iyi etmiş miyiz?
Çok iyi etmişsiniz. Daha yavaşını bulamadınız mı? Sütçü beygiri, at arabası. Ha?
Ya buna da şükür ağam.
Ağam bir şey soracağım.
Ne?
Dikkat ettim şu kız. Sana ateş eden kız. Polis filan değildi. Yani polis olsa o mesafeden ıskalamazdı. Ne istiyordu senden ha?
Uzun hikaye. Bir gün anlatırım. Sen yola bak.
Sen yola bak, sen yola bak.
Anlatırım sonra.
elli bir otuz üçten bütün ekiplere. Üzerinde Nuh Beton yazılı gri renkli bir çimento kamyonu. Benzer bütün araçlar durdurulsun. İçinde üç tane şüpheli şahıs var. Şahıslardan bir tanesi yaralı. Yaralı olanın adı Erkan Çolakoğlu. Tekrarlıyorum. Erkan Çolakoğlu. Bütün şüpheli şahıslar bana bildirilsin. Bütün şüpheli şahıslar bildirilsin.
Komiserim, tutuklunun odasındaki arkadaşı baygın bulduk. İlaçla filan uyutmuşlar galiba.
İlaçla mı?
Kahvesini atmışlar anlaşılan.
Durumu nasıl?
Kendine geliyor yavaş yavaş.
Dakika dakika kim girmiş, kim çıkmış odaya rapor istiyorum.
Baş üstüne komiserim. Komiserim tüm hastaneyi arayalım mı?
Gerek yok, kaçan kaçtı artık.
Yılan. Yılan.
Ya nereye gidiyoruz oğlum ya? Nereye ya?
Önce şu kamyondan kurtulalım ağam.
İyi, kurtulalım o zaman. Çek kenara, koşup kaçalım biz şuradan.
Bu soğukta nereye koşacağız ağam? Zaten hastasın.
Hasta falan değilim ben, İyiyim.
İyisin değil mi ağam?
İyiyim.
Vallahi maşallah. Daha iki gün önce ölüyordun.
Namerdin tokadı bize bir şey yapamaz oğlum. Sallar ama deviremez.
Gördün mü lan? Aa dediğim böyle olur işte.
Oğlum İbo nereye gidiyoruz lan? Neresi burası?
İnşaat ağam. Orada saklanalım birkaç gün.
Ya Erkan hadi dönelim köye ya.
O Kürşat itinin kuyruğunu boynuna dolamadan hiçbir yere gitmeyeceğiz. Hem Hasan Ağa'ya hem de bana yaptıklarının hesabını sormadan yaşamak haram bize. Bunu kafanıza sokun. Artık onlar kaçıyor, biz kovalıyoruz.
Aslında Zeyno'yu da vurduk. İyi mi oldu, kötü mü oldu anlayamadım. Sen ne diyorsun ağam?
Ben de bilmiyorum Yaşar.
Memoli, haber aldık koştuk hemen, ne oldu?
Baba ne oldu ya? Silahlı çatışma dediler ama.
Zeynep, Zeynep'i vurdular.
Ne?
Fazla şaşıracak bir şey yok aslında. Yine aynı hikaye. Köylü kızı ve bela, ateşle barut gibi ne yaparsan yap buluyorlar birbirlerini.
Baba ne diyorsun sen ya? Ne oldu? Kim vurdu? Durumu nasıl?
Kurşun omzunu sıyırmış sadece, korkacak bir şey yok.
Kürşat'ın adamları mı vurmuş?
Hayır. Bu defa yılan.
Ne?
Ağam kırmızı yanıyor, ne yapayım?
Ne kırmızı oğlum ya? Bas geç.
Olmaz olmaz. Biz yavaş yavaş duralım.
Aman.
Ya oğlum baksana. Polisler var. Dikkat çekersek peşimize düşerler. Sakin olacağız. Dur yavaş yavaş İbo.
Nuh Beton'a ait kamyon.
Nasıl bir araç?
Gri çimento kamyonu. İçinde üç kişi var.
Ne ışıkmış be? Yeşili yok bunun.
Yaşar dayanın. Az kaldı.
İçindeki şahıslar aranıyor.
Şu anda ışıklarda bekleyen ona benzer bir araç var, tamam.
Erkan. Erkan ya. Terse bir şey diyor oğlum bunlar.
Ağam gaza basayım mı?
Seninle bak İbo.
Bekle bekle.
Tamam.
Yeşili bekle.
Am am bak bir tanesi bize geliyor.
Şüpheli aracı ve içindekileri kontrol edip size bilgi vereceğiz, tamam.
Gazla diyeceğim.
Bize geliyor ha.
Şimdi İbo.
Dur! Dur! Bu araç şüpheli! Durdurun hemen!
Bas dedim sana bas. Bas.
Yaşar silahı ver.
İbo ver.
Vurduk.
Vurduk mu? Vurduk tamam.
Vurduk.
Kurtulduk.
Ya Zeynep'in durumu nasıl acaba? Girip bir baksak mı?
Olur mu hanımefendi? Lütfen rahat durun. Pansumanınızı yapamıyorum.
Duyuyorsunuz turp gibi işte. Hay Allah'ım ya.
Lütfen rahat durun.
Cem tut şunu, elinden kaza çıkacak.
Yapmayın lütfen.
Yılanı yakalamam lazım ya.
Kolunuzda serum var. Kolunuzda serum var.
Ya yeter artık, yeter artık ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.